Galip Tay, tabii burada aslında meseleyi üst perdeden ele aldığımızda bir çıkmaz adeta olduğunu, bir pat durumu olduğunu görüyoruz. Bir yanda bir darbe yaşandı. Darbe kendisini ayakta tutmaya, mevcudiyetini tahkim etmeye çalışıyor. Burada büyük meydan okumalarla karşı karşıya. Ancak bir yandan da muhalefet kendi içerisinde parçalanmış durumda. Yeniden bir adeta 25 Ocak devrimi arayışı içerisinde sistemi, rejimi, müesses nizamı tamamen devirmeye, yıkmaya yönelik hamleler yapıyor. Ancak iki tarafında birbirine karşı bir üstünlük kuramadığı bir çıkmazla karşı karşıyayız. Tabi burada muhalefet açısından meseleye baktığımızda çok parçalı bir yapı görüyoruz. Esasında ta 25 Ocak'ın ilk günlerinden itibaren İhvan'la diğer devrimci aktörler arasında bir ayrışma yaşanmaya başlanmıştı. O dönemde diğer seküler liberal gruplar, özellikle İhvan'ı ilk başta orduyla birlikte hareket etmekle suçlamışlardı. Ardından adeta devrimin İhvan tarafından çalındığını, İhvan'ın toplumsal aygıtları aracılığıyla güçlü bir teşkilat yapısı olması itibariyle siyaseti domine etmeye başlaması, tek başına belki de Mısır'da meclisi domine etmesi Selefi gruplarla birlikte, ardından ise Cumhurbaşkanlığını alması diğer devrimci aktörleri ciddi anlamda rahatsız etmişti ve ordu da müesses nizamda bunu çok iyi kullandı. Bu devrimci aktörler arasında ciddi ayrışmalar yarattı. Bu fay hatlarını tetikledi ve yapılar adeta birbirine karşı karşıya geldi ve ne yazık ki 3 Temmuz darbe sürecini birçok devrimci aktör destekler hale gelmişlerdi. Bugün evet o devrimci aktörler de İhvan'la birlikte aynı kaderi paylaştılar. Sonradan pozisyonlarını değiştirmeye başladılar. Ancak hala bir mutabakat zemini muhalif unsurlar arasında oluşmadığını görüyoruz. Bu da yeniden bir 25 Ocak benzeri bir devrim sürecinin Mısır'da gerçekleşmesinin çok zor olduğunu bize gösteriyor. Özellikle toplumdaki kutuplaşmayı da göze aldığımızda 25 Ocak'tan bugüne 5 yıllık sürede toplumsal anlamda yaşanan büyük maliyet, bir yandan Suriye, Libya gibi örnekler ve müesses nizamın, ordunun çok güçlü bir şekilde kendini göstermiş olması yeni bir devrim sürecini Mısır'da önünde ciddi anlamda bize engeller olarak kendini göstermiş oluyor.
Peki Can, şöyle bir resim hani ortaya koydun. Mağduriyette bir ortaklık var. İhvanla ihvan dışı muhalif gruplar arasında. Fakat bu mağduriyetteki ortaklık henüz bir siyasal vizyondaki ortaklığa taşınabilmiş değil. Bu da rejimi kalıcı kılıyor. Peki bunun dışında bugün rejimin güçsüz kılan, rejimin görece olarak zayıf kılan <clears throat> temel nokta ne? Yani siyasal muhalefetten bir meydan okuma gelmiyor. Buna rağmen rejim neden bu kadar zayıf?
Aslında buradan temel mesele Galip beklentilerin karşılanmamış olması. 25 Ocak döneminde aslında Mısır'da insanlar hayatlarına adeta sihirli bir değneğin değeceğini ve hem ekonomik açıdan hem siyasal toplumsal açıdan büyük beklentiler içerisine girmişlerdi. Bunlar karşılanmadı. Rejim bir nevi bu sürecin maliyetini de hem Muhammed Mursi'ye hem de İhvan'a havale etti ve toplumsal öfkeyi bir anlamda bu şekilde kullanmıştı. Ancak 3 Temmuz'la birlikte benzer şekilde darbe yönetimi de beklentiler oluşturdu. Hem ekonomik açıdan hem güvenlik açıdan, siyasi ve toplumsal açıdan büyük vaatlerde bulundu. Ancak bunların hiçbirinin karşılanmadığı, ülkenin içerisine girdiği krizin adım adım artmış olduğunu gördük. Özellikle darbenin ekopolitik açıdan sürdürülemez bir noktaya geldiğini görüyoruz. Bugün Mısır gayri safi milli hasılası 220 milyar dolar civarında. Ancak bütçe açıklarına baktığımızda bu milli hasılanın %12'sine, 13'üne kadar ulaşan adeta 25-30 milyar dolarlık bir açık söz konusu. Bunun yanı sıra kamu kuruluşlarının verdiği büyük açıklar var. Turizm neredeyse bitme noktasına geldi. Enflasyon ciddi anlamda artıyor. Ülkede çok ciddi altyapı sorunları var. Elektrik kesintilerinden enerji teminine, ulaşım, altyapı, eğitim gibi alanlarda çok ciddi sorunlar var. Toplumda büyük bir bu anlamda öfke oluşmuş durumda. Yine Sisi'nin beklentileri hem yerel anlamda da uluslararası anlamda da tam olarak karşılayamamış olduğunu görüyoruz. Suudi Arabistan'la olan ilişkilerde ciddi bir kırılganlık var. Darbenin en büyük destekçilerinden olan Birleşik Arap Emirlikleri dahi bugün Sisi'nin varlığını sorgular bir noktaya gelmiş durumdalar. Bunun ötesinde Galip yine güvenlik meselesi ciddi bir sıkıntı olarak Sisi'nin karşısına gelmiş durumda.
Şimdi
Güçlü bir lider olarak kendini lanse etmişti.
Can,
Muhammed Mursi'nin zayıflıklarından yararlanmaya çalışmıştı. Ancak bugün Sisi liderliğinde Mısır'da özellikle Sina Yarımadası'nda adeta bir iç savaş yaşanır durumda. Daha önce Ensar Beytül Makdis isminde olan ve DAEŞ'e biat eden yapılanma Kuzey Sina'nın önemli bir kısmını kontrol eder hale geldi.
tam bunu konuşacağız. Güvenlik boyutunu,
Yine Nil Deltası'nda da ciddi karışıklıklar söz konusu. Dolayısıyla bu anlamda toplumsal beklentileri karşılayamamış, zayıf, kırılganlık içerisinde bir kendi varlığını devam ettirmeye çalışan bir rejim karşımızda Mısır'da.
bu güvenlik kısmını